Herkese merhaba. Bir Demet Matematik Instagram hesabımızda paylaştığımız soru çözümlerinin videolarının ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Bu videomuzda 3 tane soru yer alacak. Bir bonus soru da benden olacak. Ve görebildiğiniz bütün soru tarzları ile birlikte EBOB EKOK konusuna ait son soru çözüm videomuz burada sonlanacak. Adım adım ilerlediğimiz için sıradaki konumuz olan üslü sayılara geçiş yapacağız bir sonraki videomuzda. Bu arada belirli zamanlarda birazcık zaman ilerledikten sonra unuttunuz mu unutmadınız mı diye hem bakmak hem de LGS sorularının analizi için EBOB EKOK sorularını tekrar incelemeye başlayacağız. LGS soruları analiziyle. Bu arada umarım çalışmalarınız güzel gidiyordur, verimli gidiyordur. Ben kendi adıma gösterebileceğim bütün soru tarzlarına ulaştırmaya çalıştım sizleri. Umarım sizler de bunun dışında ekstra kaynaklar takip ederek kendinizi geliştirmeye çalışıyorsunuzdur. Şimdi karşımızda ilk sorumuzla devam ediyoruz. Soru oldukça uzun bir soru, biraz geniş alınmış. Bölüm bölüm inceleyeceğim ama ilk olarak sorunun görseline bir bakıyorum. Sorumda duraklar var. Duraklarda birinci hat, ikinci hattan bahsetmiş. Hat isimlerine bağlı duraklar arasındaki mesafeler var. Tablomuzda bir de duraklarda bekleme süresi var. Görsel olarak hızlı bir şekilde inceledim. Şimdi yaklaştırıyorum sayfamı. Gördüğünüz gibi birinci hat şu bölgede olmak üzere L, K ve M durakları arasında ok yönünde hareket ediyor. Görünen o büyük ihtimal soruda da bu şekilde <laughs> açıklayacak. İkinci hattaki kısımda P, M, N durakları arasında şu şekilde bir harekete sahip. Diyor ki yukarıdaki farklı renklerle güzergahları gösterilen dolmuş hatları verilmiştir. İnceledik. Hemen bir aşağıya geçiyorum. Diyor ki hat ismi. Birinci hat. Birinci hat iki durak arası. İki duraktan kastımız şu. Örneğin L'den K'ya giderken 30 dakikalık bir süre. Şöyle şurayı şöyle tekrar düzenliyorum. 30 dakikalık bir süre. Ulaşım sonucunda da ne var? Artı 10 dakika bekleme süresi. İkinci hattaki iki durak arası mesafemiz süre olarak 40 dakika, duraklarda beklemede artı 5 dakika şeklinde söylenmiş. Sorunun devamına iniyorum. Diyor ki iki dolmuş başlangıç noktaları M durağında, her iki dolmuşun başlangıç noktası neresiymiş? Burası bizim için başlangıç noktası. Her iki dolmuşun da başlangıç noktası M durağı.
Buradan harekete başladılar ok yönlerinde. Bu arada şurayı yanlış gösterdim hemen. Ok yönlerinde hareket edeceği için ikinci hat M'den N'ye doğru hareket edecek. Soruma tekrar iniyorum. Aynı anda ok yönünde ilk seferlerine başlıyorlar. Birinci hattı kullanan dolmuş 5. seferini tamamladığında, şurası önemli. Birinci hattı kullanan dolmuş 5. seferi tamamladığında ikinci hattı kullanan dolmuş kaç tam tur atmış olur? Yani şu yukarıya şöyle alırsak, duraklar arasındaki durumu incelersek, şu 5. turunu attığında, 5. turunu tamamladığında 2'nin durumu nedir? Kaçıncı turu tam olarak tamamlamıştır diye soruyor. Şimdi soruyu incelemeye başlarsak, hatlar arasında ulaşımları değerlendirdiğimizde ne olmuş oldu? M'den L'ye gitti. 30 dakika geçti. 10 dakika mola verdi. L'den K'ya gitti. 30 dakika yol sürdü. 10 dakika mola. K'dan M'ye geldi. 30 dakika sürdü ve 10 dakika mola verdi ikinci hareketi için. Baktığımda ben buna birinci hattın bir tur tamamlaması için geçen süreyi değerlendirirsem, bir tur tamamlaması için geçen süreyi değerlendirirsem ne olmuş oldu? Mola ile birlikte başladı 40, 40 ve 40 olacak şekilde 40 çarpı 3'ten ne olmuş olacak? 120 dakikalık bir süre geçirmiş olacak. Bakın birinci turu tamamlayıp hareket etmeye başladıktan sonra, çünkü her durakta 10 dakikada bekliyor. Birinci turu tamamladı ve ikinci tur için harekete geçmesi gereken süre bu. Kaç tur atacaktı? 5 tur atacaktı. Ne olacak buradan 5 tur için? 120 çarpı 5 yani 600 dakika, şöyle alıyorum. 600 dakika geçirmiş olacak. Yalnız 5. turu tamamladıktan sonra tura devam ettiğini düşünerek bunu söylüyoruz. 5. tur bitti. 5'ten sonra bir 10 dakika bekledi, 6'ya doğru dönecek. Ama toplamda birinci hat için 5 tur ne kadar süre harcadı? 600 dakika. Peki ikinci hatta geleceğim şimdi. İkinci hat bu 600 dakikalık süre zarfında ne durumda acaba? Şimdi ben ikinci hat için neyi belirleyeceğim? İkinci hat için neyi belirleyeceğim?
Duraklar arası mesafe yani süre artı durakta bekleme süresi. Aynı şey ikinci hat için de geçerli. Gördüğünüz gibi 3 durak arasında gidiyor. Gitti N durağına 40 dakika geçti, 5 dakika mola verdi. N'den P'ye gitti. 40 dakika geçti, 5 dakika mola verdi. P'den M'ye gitti. Yine 40 dakika geçti, 5 dakika mola verdi derken her bir durak arasında molalarla birlikte 45 dakika geçirmiş oldu. O da birinci turunu tamamladığında 45 dakikadan kaç tane gitmiş oluyor? 3 tane. Buradan bir turu tamamlama süresinin ikinci hat için ne olduğunu görüyoruz? 135 dakika. Her bir tur dönümü ikinci hat için, ikinci hatta çalışan dolmuş için 135 dakika. Peki 600 dakikalık süre geçtiğini düşünürsek aslında burada 600'ün içinde ne aramış olacağız? Kaç tane 135 dakika var? Bakarsak bu sürece bunu ister bölerek yapabilirsiniz. Şöyle alıyorum. Bunu ister bölerek yapabilirsiniz. İsterseniz katlarını alarak. Şimdi ben burayı düşündüğümde örnek veriyorum. Ben bunun 4 katını alsam, 4 tam tur 60 diye düşünsem. Zaten şıklar 3 ve 4'ten başlıyor. 3 biraz daha az. Ne anlamda az? Hani kolay yoldan çarpmayı değerlendirdiğinizde hani burada yüzlükten bir tane 300 geliyor. Onluktan <clears throat> kaç tane? 3 tane 90 geliyor. Ve bir de birlikten 15 geliyor. Ne yapmış oldu burada? Ne yapmış oldu 3 tanesi benim için? 90 artı 15 405 yapmış oldu ki 600'den bayağı az. O yüzden ben hızlı bir şekilde diyorum ki 4 tur atmış olsa çarptığımda ne kadar olmuş olacak? 5 kere 4 20, elde var 2. 3 kere 4 12, 2 de elde var. 14'ün 4'ü elde var 1. 4 kere 1 4, 1 de elde var 5. Bakın yaklaştım aslında 540 dakika. Bir 135 dakika eklesem 600'ün üzerine çıkacak. O yüzden ben 600 dakikalık süre zarfında 4 tam turu atmış olduğunu ve 5. turu içinde yola çıkmış olduğunu söyleyebilirim. Yani ne olmuş olacak? 600 dakikalık süre zarfı içinde ikinci hat benim için 4 tam tur atmış olacak. Burada cevabımız B seçeneği, evet, ama sorumuz acaba ne sorusu diye değerlendirdiğimizde EBOB EKOK problemlerinden EKOK problemlerine giriyor gibi olsa da aslında tamamen doğal sayının çarpanları ve katları kısmından herhangi bir sayının katları hakkında fikir yürütmemi istiyor soru benden. Bu soru tarzını da unutmuyoruz ve ne diyoruz sorunun cevabı olarak son olarak 4 tam turu atmış oluyor ikinci hat. Birinci hat 5 tur tamamlamış iken.
Paylaşımlarda bulunmayan ve sizin için seçtiğim sıradaki soruyla devam ediyorum. Çok güzel bir soru. Kaynak kitaplarda bunun farklı halleri karşımıza gelebiliyor. Aynı zamanda yapılacak tüm işlerin çok dikkatli bir şekilde, yani orada bulunan bütün işlemlerin dikkatli bir şekilde hata yapmadan çözülmesi gereken bir soru tarzı. Görseli hızlı bir şekilde inceliyorum. Bir tablo var aşağıda. Yukarıda bakır ve çelik yazan makaralar var. Muhtemelen bu bakır ve çelik tellerinden oluşan makaralar. Soruya geçiş yapıyorum. Diyor ki Mehmet öğretmen fen bilgisi dersinde kullanmak için bir miktar bakır ve çelik makarası alıyor. Zaten görselde gördük. Devam ediyorum. Tablo neyi anlatıyormuş? Burada söyleyecek bize. Aşağıdaki tabloda alınan bu makaraların her birinde, bakın yani şurada neyi ifade ediyormuş bu tablo? Bir makarada bulunan bakır ve çelik tellerin her birinde bulunan tellerin uzunlukları ile 1 santimetresinin fiyatı ne olarak? Kuruş olarak. Yani bir makara bakırın içeriğinde 120 santim uzunluğunda bir tel var ve her bir santimetresi 30 kuruş. Çelikte de bir makarada 160 santim tel var ve her santimetresi 30 kuruş diyor. Daha sonra Mehmet öğretmenin almış olduğu makaralar için ödemiş olduğu toplam ücret 1100 ile 1300 arasındadır diyor. Bakın aralık vermiş burada. Çözümde dikkat etmemiz gereken kısımlardan biri. Yani bu makaralardan belirli bir miktarda aldı ve ne kadar ödedi? 1100 ile 1300 arasında bir fiyat ödedi. Sorunun asıl kısmına ve önemli kısmına geliyorum ki şurası. Diyor ki Mehmet öğretmenin almış olduğu bakır tellerin toplam uzunluğu ile çelik tellerin toplam uzunluğu birbirine eşit olduğuna göre toplam kaç makara tel almıştır? Yani şurada verdiği, bu aralıkta verdiği fiyatta ne görüyorum ben? Bakır teller ile çelik tellerin uzunlukları birbirine eşit. Yani ben A santim uzunluğunda bir çelik tel aldıysam bakır tel de benim için A santim uzunluğunda, her ikisinde de eşit. Bunun üzerine diyor bu fiyat aralığını da sağlayacak şekilde kaç tane makara almıştır? Bize soruda soruyor. Peki sorumuz ne sorusu? Sorumuz ne sorusu diye düşündüğümüzde biz bakır ve çelik tellerin alımı bittikten sonra, bir fiyat ödendikten sonra eşit uzunlukta olduğunu bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Şunu da biliyoruz. Bir makaradaki uzunluk miktarları farklı. Yani makara aldıkça, bir makara, iki makara şeklinde makaraları aldıkça o küçük küçük makaraları bir araya getirerek ne yapacak? Eşit uzunluk mu yapacak? Evet. O zaman küçük parçalardan büyük parçalara gitmişim ben. O zaman sorum ne sorusu olmuş oluyor?
Ne sorusu olmuş oluyor? Evet, yazıyorum. Yazdırın bana. Ekok dediğinizi duyar gibiyim. Evet, sorum ekok sorusu. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Benim yaptığım işlem sonrasında fiyat aralığımı şu araya gelecek şekilde bir uzunluk belirlemem gerekiyor. Onun için de ilk önce ben birer makara üzerinden bir eşitlik sağlayacağım. Bu uzunluklar sayesinde minimum düzeyde eşit bir uzunluk sağlayacağım ve kaçar makara aldığını bulacağım. Hem bakırdan hem çelikten bir fiyat hesaplaması yapacağım. Bu minimum düzeydeki ilk eşitlikte, ilk uzunluk eşitliğinde ne kadar para harcadığımı gösterecek. Daha sonra da ne yapacağım? Şu aralığa gelecek şekilde ne kadar bir harcama yaparsam toplam uzunluğum ne olur, makara sayım ne olur yorum yapmış olacağım. Şimdi burada ilk yapmam gereken birer makaralar üzerinden 120 santimle 160 santimlik uzunlukların ilk eşit olduğu uzunluğu bulacağım. Hemen bölen çizgimi çekiyorum. Bulma işlemi için ne yapıyordum? Ekok. Yani ben burada 120 ile 160'ın neyini bulacağım? Ekokunu bulacağım. Başlıyorum en küçük asal sayımdan bölmeye. 122'ye böldüm 60. 162'ye böldüm 80. Sayılarım çift. 2 ile bölmeye devam ediyorum. Burası 30 oldu. Burası 40 oldu. 2 ile bölmeye devam ediyorum. 15 oldu, 20 oldu. Elimde hala çift var. O yüzden 2 ile işim bitmedi. 15 bölünmedi, aynı kaldı. 20 bölündü, 10 oldu. Elimde hala çift var. Bölmeye devam ediyorum. 15 aynı kaldı. Bu 5 oldu. Sıra geldi 3'e. 3'ü alabiliyorum çünkü 15 3 ile tam bölünüyor. Bu 5 oldu. Bölünmediği için aynı kaldı. Şeklinde her ikisini 1'e getirene kadar devam ettim. Şu yanda bulunan sayılarımın çarpımı benim için ne olacak? Ekokumun sonucu olacak. 2'den kaç tane var? İlk üstü gösterimini yazmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane 2 var. 1 tane 3 var ve 1 tane 5 var. Hemen buradan 2 üzeri 5'in hesaplamasını yaparsak ne olacak? 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 2 kere 8 16 ve 16 çarpı 2'den ne olduğunu görüyorum? 32. 3 ve 5. Sırasıyla ikili çarpımlarla devam ediyorum. 96 oldu. 96 çarpı 5'ten ben buranın 480 santim olduğunu çarpma işlemi sonucunda ne yapacağım? Bulmuş olacağım. Şimdi ben şu an ne buldum? Ben şu an ilk olarak bu iki uzunluğun hangi uzunlukta eşit olarak birleşebileceğini buldum. Ne oldu bu da? 480 santim. Yani ben 480 santim uzunlukta ilk eşitliğimi sağlamış oluyorum.
Burayı gözlemleyip ve durdurduysanız, not alıyorsanız durdurup not alabilirsiniz. Şimdi buradaki karmaşıklığı önlemek için bu kısmı siliyorum. Çünkü buldum ekokumu. Ekokum 480 çıktı. Şimdi ekokumun üzerinden yorum yapıyorum. Ekokun üzerinden yorum yaptığımda 480 santimlik tel için bir makarada 120 santim varsa kaç makaraya ihtiyacım var minimum? Ne olacak? Burada 4 tane. Yani 480'in içinde kaç tane 120 var dediğimde kaç makara çıkmış oldu bakırda? 4. Çelik içinde 480'in içinde 160'tan kaç tane var dediğimde kaç makara çıktı? 3. Yani ilk eşit uzunluk olan 480'de kaç tane makaram oldu benim şu an? 7 tane. 4 tane bakır, 3 tane çelik. Peki bu ilk eşit uzunlukta ben ne kadar para öderim ona bakıyorum. Şimdi ben bakır için şurayı da bir temizliyorum. Bakır için ne kadar para harcadığımı bulacağım. Önce bir makarada ne kadar tutuyor ona bakıyorum. Bir makarada ne vardı? 120 santim. Her bir santimetresi de 30 kuruştu. Çarptım. Kolay yoldan çarpmayı kullanabilirsiniz. Sıfırları elde tutup 12 çarpı 3'ten 36. Sıfırları da yanına ekledim. 36 kuruş. 100 kuruş benim için 1 TL idi. O zaman ben bir makaraya ne kadar para verdim? 36 TL. İlk eşit uzunlukta kaç tane bakır makara harcadım? Ya da aldım? 4 tane. 36 çarpı 4'ten bakır için harcadığım para ne olmuş oldu? 144 TL. Şimdi geldim çelik. Çelik makara için bakıyorum. Bir makara 160 santimde. Her bir santimetresi de 20 kuruştu. Şurayı düzeltiyorum, çok pardon. 160 santimde. Hemen yazıyorum. 160 santimde. Düzeltmemi yapıyorum. 160 santim. Her bir santimetresi 20 kuruş. Yine kolay yoldan 16 çarpı 2 32, 2 sıfırı da yanına ekledim. Bu kuruştu. TL'ye çevirirsem 32 TL. Bu bir makaranın fiyatı. Kaç makara aldım ben? 3 tane. 3 çarpı 32'den ne buluyorum? 96 TL. Bakır için 144 lira harcadım ilk eşitlikte. Çelik için 96 lira harcadım. Peki toplamda ne kadar harcadım diye bakarsam buraya 144 artı 96'dan kaç TL harcamış oluyorum? 4 artı 6 10 elde var 1, 13, 14 elde var 1 ve 240 TL. Yani ilk eşit uzunluğunda ne kadar masraf yaptım? 240 TL. Ama ben Ne yapacağım burada? Mehmet öğretmenin şu 1100 ile 1300 arasındaki harcadığı tahmini fiyatı bulmam lazım. Burada da ne düşüneceğim ben? İlk eşitlik 240. Bu o zaman ne yapacak? 240 TL, 240 TL harcamaya devam edecek eşitlikleri düzenli götürmek için. 240'ın kaç katı vardır bu arada ya da hangi sayıya denk gelir dediğimde 240'ın 5 katı. Burada nasıl bulabilirsiniz diye baktığınızda tabii ki katlarına bakabilirsiniz. Aynı zamanda 1300'ün içinde kaç tane 240 var diye de bakabilirsiniz. Oradan 5 tam sayısının geleceğini görürsünüz. Buradan ne olmuş oluyor? 1200 TL. Yani bu fiyatın 5 katı. 5 tane 240 TL'lik harcama yapmış olacak. Ödediği fiyatı tekrar söylüyorum. Ne kadar ödüyor imiş? Bu işlemden sonra, eşit uzunluk işleminden sonra 1200 TL. Peki bu 1200 TL'nin içinde kaç tane bakır ve kaç tane çelik makara olur? Ben bir tane 240'ın içinde ne buldum? 4 tane bakır, 3 tane çelik. 5 katını alacağım. O zaman burası 4 çarpı 5'ten 20 tane makara bakırdan, 3 çarpı 5'ten de 15 tane makara çelikten olmak üzere ne yapmış oldum? Toplam 35 makara almış oldum. Şurayı hemen düzeltiyorum şurada. Şöyle de yazabilirim yanına. Toplam kaç makara oldu? 35 makara oldu. Yani sorumun cevabı D seçeneği. Şimdi burayı özetlersem bu tarz sorularda ilk olarak minimum değerden, ilk buluşabilecekleri değerden bir hesap yapıp daha sonra onun katları şeklinde gideceğini bildiğimiz için buradan bir yorum yapacağız. Bu tarz sorularda dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan biri de işlem hatası yapmamaya çalışmak. Çünkü gördüğünüz gibi sürekli 4 işlem dolu bir soru. O yüzden ne kadar dikkatli olursanız sonuca o kadar hatasız yaklaşacaksınız. Evet, sıradaki sorum yine sizin için seçtiğim test kitaplarında tarz olarak çok fazla karşımıza gelen sorulardan biri. Yine Muba Yayınlarından. Sorumuzun görselinde bir tahta kesen bir kişi var. Muhtemelen bu usta ya da marangoz. Tahtalar var. Merdiven direkleri yazıyor ve uzunlukları olan merdiven direkleri dışında iki tahta var. Görseli hızlı bir şekilde inceledikten sonra soruma geçiş yapıyorum. Diyor ki Kemal Usta bahçesindeki meyveleri daha rahat toplayabilmek için meşe ağacından bir merdiven yapmak istiyor.
Devam ediyorum. Merdiven direklerini hazırlayan Kemal Usta'nın basamaklar için elinde 150 santimlik ve 200 santimlik, yani şuradaki tahta parçaları var. İki tane parça kalmıştır diyor. Bu parçaları eşit ve olabilecek en uzun boyutlarda kesip merdiveni bitirmek istiyor. Bakın şuradaki ifade bana bu sorunun EBOB sorusu mu olduğunu, EKOK sorusu mu olduğunu veriyor. Tahtaları eşit ve en uzun parçalara ayıracak. Ne söylediğinizi duyuyorum. Ne dediniz? Ne diyorsunuz? Evet, EBOB dediğinizi duydum. Sorumuzun tarzı büyük parçaları küçük parçalara ayırma. Zaten ifademiz oldukça açık. Sorumuz EBOB sorusu. Devam ediyorum. Kemal Usta'nın her bir kesim işlemi 20 saniye. Kesme işlemi bittikten sonra da her bir basamağı montajlama işi 10 saniye sürdüğüne göre merdiveni kaç saniyede bitirir diyor. Bakalım Kemal Usta merdiveni kaç saniyede bitirecek? Şimdi benim burada kesim işlemi kısmında, şimdi parçalara böleceğim ya tahtaları. Kesim işlemi kısmında yorum yaptığım başka bir soru daha vardı önceki videolarımda. Hemen onun da hatırlatmasını yapacağım burada. Kesme işlemi ile parça sayısı arasında bir ilişki vardı. O da neydi? Parça sayısı eksi 1 benim için neydi? Kesme işlemi. Bunu da hatta görselle ne yapmıştık? Yazmıştık. Örneğin bir parçam var. Bunu iki parçaya bölmek için kaç kesim yapıyorum? Bir kesim. Üç parçaya bölmek istesem iki kesim. Yani parça sayısının bir eksiği kadar uzun bir tahtayı parçalara ayırırken kesme işlemi yapılıyor. Bu bilgi de aklımızda kalacak şekilde soruma geçiyorum. Şimdi sorumuz EBOB sorusuydu. Neden? Çünkü 150 santimetrelik ve 200 santimetrelik tahta parçalarını eşit uzunluklara böleceğim ben. En büyük eşit uzunlukları. O yüzden EBOB buluyorum. Ben direkt EBOB bazlı işlem yapmayı size söylemiştim. Direkt EBOB bularak devam etmeyi. O yüzden direkt EBOB bulacak şekilde işlem yaparsam direkt bölen sayıları düşünüyorum. Düşündüğümde 2'ye böldüm. Her ikisini aynı anda bölen sayılardan 75 oldu, 100 oldu. Şu an bu tek olduğu için 2 ile işim bitti. 3'e geçemiyorum çünkü 100 bölünmüyor. Sıradaki sayım kaç? 5. Her ikisini aynı anda böldüğü için 5'e geçtim. 75'i 5'e böldüğümde kaç olacak? 15. 100'ü 5'e böldüğümde 20. Her ikisi hala ortak bir sayı olan 5 ile bölünüyor. Bu 3 oldu. Bu kaç oldu? 4. Şu an 3 ve 4 aralarında asal. Ben burayı kestim ve şurada bu sorunun EBOB'unu buldum. 2 çarpı 5 çarpı 5'ten kaç çıktı? 50. Yani 50 santimetrelik parçalara ayıracağım. Buradaki 150 santimlik tahta parçası kaç parçaya ayrılmış oldu? 3 parçaya.
200 olan da kaç parçaya ayrılmış oldu? 4 parçaya. Bu 4 parça, bu da ne olacak? 3 parça. 3 parça için kaç kesim yapılacak? O zaman 2 kesim. 4 parça için kaç kesim yapılacak? Bir eksiği olan 3 kesim. Merdivenin kesim işlemleri için toplamda kaç kesim yapmış oldu? Süre hesaplamasını şuraya alıyorum. Süre hesaplaması. Ne diyorum? 5 kesim. 5 kesim için ne kadar sürem gidecek? Hemen hesaplıyorum. Bir kesim 20 saniyeydi. 5 kesim için ne kadar zaman harcadı Kemal Usta? 100 saniye. Sıra geldi parçaları birleştirme işlemine. Parça birleştirme süresi. Burayı da birleştiriyorum. Kaç parçam var? 4 parçam burada var. 3 parçam burada var. Toplam kaç parçam oldu? 7 parça. Her bir parça işlemi, montajlama işlemi kaç saniyeydi? 10 saniye. 10 çarpı 7'den ne kadar saniye geçti? 70. Kesti, monte etti ve toplamda kaç saniye harcamış oldu? Hemen şurada yuvarlak içine alarak gösteriyoruz. Toplam kaç saniye oldu? 100 saniye kesme işleminden geldi. 70 saniyede montalama işleminden geldi ve toplamda kaç saniye oldu? 170 saniyede bu işi bitirdi. Oldukça hızlı bir sürede. Evet, şu an bu videoda Instagram paylaşımlarımızdaki EBOB EKOK problemleri, hatta genelde değerlendirebiliriz bu konuyu. Çarpanlar ve katlar konusu da diyebiliriz. Çarpanlar ve katlar konusunun yeni nesil problemlerinin ikinci kısmı vardı. Neredeki sorularda tekrar ediyorum? Bir Demet Matematik Instagram hesabımızdaki sorular. Lütfen hesabımızdaki paylaşımları inceleyin. İnceledikten sonra yorum yapmayı ve paylaşımda bulunmayı unutmayın lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.